Herkese merhaba arkadaşlar. Kocaman bir hazırlık yılını geride bıraktınız ve sınavlara hazırlanırken bir hatırlayın arkadaşlar. Ne kadar çok dersle uğraşıyoruz, ne kadar çok çalışıyoruz diyordunuz ve şimdi yeni bir çalışma dönemi başladı arkadaşlar. Tercih dönemi. Tercih döneminde çok daha iyi bir hazırlık yapmamız gerekiyor çünkü apayrı bir sınav bu da ve bu sınav hazırlığı yani tercih hazırlığında gel birlikte yönetelim. Evet, tercih döneminde herkesin en fazla dikkat etmesi gereken ilk noktadan başlayalım arkadaşlar. Başarı sıraları. Evet sevgili arkadaşlar, başarı sıralarınızı dikkate alarak tercih yapacaksınız. Tabii ki puanlar çok önemli ve bununla birlikte arkadaşlar yakaladığınız dilimler çok önemli ama başarı sıralarınızı dikkate alarak tercih yapacaksınız. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Benim size bir önerim var. Yeni açılan bölümler var ya da bazı bölümlerin kontenjanlarında artmalar ya da azalmalar var. Yapılması gereken şey şu arkadaşlar. Öncelikli olarak tabii ki bir bölümü ve üniversiteyi netleştirmeye çalışırken kafanızda geçmiş yılların başarı sıralarıyla bir karşılaştırma yapmanızı sizden özellikle rica ediyorum. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar çok basit. Zaten Face adresimizden de Face sayfamızdan da size bununla ilgili paylaşımlar yapacağız arkadaşlar. Bu dilimlere, Excel tablolarına ulaşabileceksiniz. Yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Bir bölümü tercih ediyorken özellikle iki bin on dörtte ne olmuş, iki bin on beşte ne olmuş ve iki bin on altıda yani geçen yılın sıralamalarında neler olmuş şöyle bir görmenizde yarar var diye düşünüyorum. Neden bunu söylüyorsunuz hocam? Şundan dolayı arkadaşlar bakın, genel anlamda bir kestirimde bulunabilmek için bir üniversitenin trendini, yapısını ve özellikle tercih edilebilme düzeyini arkadaşlar görebilmeniz açısından ve üniversitenin nerelerde seyrettiğini görebilmeniz açısından bu çok önemli bir nokta. Yapmanız gereken şey, evet, neler olmuş neler bitmiş bir görün. İnsanlar, öğrenciler nereleri daha fazla talep ediyorlar, nereleri daha az talep ediyorlar. Bunları keşfedebilmeniz açısından buraya bir bakmanız gerekiyor. iki bin on dörtte, iki bin on beşte ve iki bin on altıda sadece iki bin on altıya bakarak arkadaşlar kesin olarak sıralamaları tutturmak bazen çok zor olabiliyor. Evet, bu şu anda Ö S Y M'nin kılavuzunda var. Siz Excel tablosu olarak bunu alabilirsiniz ve dönüştürülmüş tablo olarak, yani filtre halinde tıkladığınızda direkt olarak hangi bölümü, hangi şehri, hangi sıralamalar bazında tercih edebileceğinizi de zaten sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Paylaşıyoruz da genel olarak görmeniz açısından küçük bir şey ifade ediyorum. Ama daha sonrasında özellikle de daha net veriler sizin için çok daha rahat olacak. Bir kere bunu söyleyelim arkadaşlar. İkincisi şu.
Evet hocam, tercihimizi yaparken hangi dilimden başlayalım, nereye kadar inelim ya da şunu soranlar var aranızda arkadaşlar. Hocam tercihimizi yaparken sadece ben Excel tablosunda baktım buna ve bu tablonun içerisinden sadece bana çok yakın olan yerleri direkt olarak tercih edeyim ve hep o sıradan aşağıya doğru mu düşeyim diye soranlar oluyor arkadaşlar. Bunlar için şöyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Bakın bir kere madde bir. Ee, ilk üç tercihinizi ya da hatta beş tercihinizi bile bazı arkadaşlarımız beşe kadar da çıkabilirler ama en azından üç tercihinizi çok rahat olarak gelir gelmez kaygısına kapılmadan yapabilirsiniz. Bakın yani ben bir tercih yaparken illa gelecek, yani ilk tercihime gireceğim falan. Bu çok önemli değil. Eğer ki YÖK bursundan yararlanmak istiyorsan ya da e, üniversitelerin özel koşullarında beni ilk sırada tercih edersen sana şu kadar burs vereceğim, eğitim e, öğrenim ücretinden şu kadar seni muaf tutacağım şeklinde bir takım burslar var arkadaşlar. Zaten onları da paylaşıyoruz. Eğer ki onlar dışında değerlendirmek istiyorsanız arkadaşlar ilk üç tercihinizi ya da biraz daha aşağıya doğru kayarak belki dört beş tercihinizi biraz rahat bir aralıkta yapabilirsiniz. Yani gelir ya da gelmez kaygısını kesinlikle bir tarafa bırakın arkadaşlar ilk tercihleriniz açısından. Çünkü belli olmuyor ve bazen hiç beklemediğiniz puanının ya da sıralamasının oralara, yani belki beklemediğiniz ölçülere inebileceğini hiç düşünmediğiniz yerler bir bakıyorsunuz ki pat diye farklılaşmış ve siz ya işte bin kişilik fark vardı ben yazmadım ama o bin kişi bir bakıyorsunuz ki erimiş. Belki de herkes talep eder düşüncesiyle e, tercih yapıldığı için bir bakıyorsunuz ki arkadaşlar orası çok rahat tercih edip gidebileceğiniz yer olmasına rağmen Allah göstermesin tercih etmemiş olabiliyorsunuz. Ve bizim başarı sıralarımızla ilgili ilk sıralamaları, evet ilk üç ya da beş tercihinizi gelir gelmez kaygısına kapılmadan rahat bir şekilde yaptınız. Sonra aşağıya doğru düşeceksiniz tabii ki arkadaşlar. Artık sizin gelme potanıza biraz daha yakın ama azıcık üstteki dilimleri de içerebilen tercihleri sıralamalarınızda bulundurabilirsiniz. Mutlaka ki bunu yapın arkadaşlar. Ondan sonrasında da aşağıya doğru indiğinizde, yani sizin onuncu, on ikinci, on üçüncü tercihleriniz artık kesin gelebilecek yerlere doğru kaysın ve başarı sıralamanızın da özellikle de tam tutabileceği yerler sizin tam orta tercihlerinizi biraz daha geniş ölçülerde kaplasın. Çünkü her tercih içerisinde şuna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Gelebilme kotasının içerisinde ya da potasının içerisinde olan yerlerde biraz daha tercih aralığını genişletmek gerekiyor. Evet, burası biraz daha geniş olmalı.
Çünkü şunu yaparsak problem yaşarız arkadaşlar. Kesin gelecek yer dedik. Hadi burayı yazdık ama alttan farklı tercihler yaptık. Bu değil. Biraz gelebilecek yerleri çoğalttık arkadaşlar. Ama bakın şunu özellikle sizden istiyorum. En alttaki tercihleriniz de yani sonraki kalan, atıyorum on beş tercih yaptınız, on altı tercih yaptınız. Sonraki kalan yedi sekiz tercihiniz de aşağıdaki dilimlerden, yani sıralamanızın altındaki dilimlerden mutlaka ki tercihinizi girin arkadaşlar. Yoksa maalesef ya ben sadece sıralamam geçen sene burayı tutuyordu, şu kadar sıralamayı çok rahat bir şekilde yapabiliyordum deyip sonra e, yani e, tabii kimse istemiyor ama açıkta kalma ihtimalinde e, ortadan kaldırmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bir başka nokta, hocam ben farklı puan türlerinden tercih yapabilir miyim? Evet yapabilirsin, yapmalısın da zaten. Yani farklı puan türlerinden bir tercihin varsa, bir Y G S altıdan alan bir bölüm ya da programı tercih etmek istiyorsan ya da bir başkasına M F üçten alan bir yerden tercih yapabilme hakkına sahipsen ve sen istiyorsan tabii ki tercihini girebilirsin. Alttan hocam T M'yi de yazayım mı? Yazabilirsin. Eğer ki tercihlerin arasında böyle bir şey olacaksa arkadaşım kesinlikle bunu yazmaktan hiç çekinmene gerek yok. Direkt olarak tercihlerine bu şekilde girebilirsin. Yani aa hocam Y G S altıları bir e, dizeyim mi? Altına T M üçleri mi dizeyim? Öyle bir şey yok. İstediğin şekilde tercihini bu şekilde girebilirsin. Ve bir başka şey arkadaşlar, herkesin böyle e, inanılmaz e, ölü tercih muhabbeti yaptığı bir noktadayız. Hocam ölü tercih olur mu? İşte sıralamaya göre en üstteki sıradan aşağıya doğru ip gibi dizeyim mi falan e, soruları geliyor bana. Bir taraftan da böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, illa ip gibi dizmenize gerek yok. Yani atıyorum bir bölüm on iki binli sıradan alsın. Altına sen on bir binli sıradan, bir altına da on iki bin iki yüz sıradan bir tercih girebilirsin. Bunda hiçbir problem yok, hiçbir pürüz de yok. Çünkü bakın arkadaşlar, sizin için tercih dediğimiz olay şey o yılın geçerli olan taleplerine göre, öğrencilerin talep ettikleri yerlere ve sıralara göre. Yani benim atıyorum ben ilk ona girmişim ve ben Koç Üniversitesi'nin ya da İstanbul Üniversitesi'nin bir bölümünü istiyorum. Pat diye orayı yazıyorum. Bu tercihin şekillendirdiği bir durum. Yani en üsttekiler mi tercih edecek bir bölümü yoksa ortadakiler mi tercih edecek? Tamamen üniversite ve talepler noktasında gerçekleşen bir şey. O yüzden hiçbir şekilde aklınıza şu gelmesin arkadaşlar. Aa ölü tercihten gider miyim falan. Bu arkadaşlar sınavda soru kaydırma tarzı bir şey değil. Yani kodlamada bir şey kaydırdığınız zaman arkadaşlar optik formun içerisinde bakıyorsunuz ki soruların hepsini kaybetmişsiniz falan. Ama bu onun gibi bir şey değil arkadaşlar. Ölü tercih dediğimiz olay yok. Bunu kafanızdan silin. Yani sıralamalarda farklı. Mesela ben atıyorum ilk yüze girdim ama Malatya'yı tercih etmek istiyorum ya da Gaziantep'i tercih etmek istiyorum. Edemezsin diye bir kural mı var arkadaşım? Yani birinci sıraya ilk yüzdekilerin yazacağı bir yere mi yazmak zorundayım? Hayır. Yazmak istiyorsam ilk yüzdeyim. Birinci tercihime Gaziantep ya da birinci tercihime Kahramanmaraş yazabilirim sevgili arkadaşım.
Ee, bu çok önemli bir noktaydı. Herkesin sorularla karşıma geldiği e, özellikle de noktalardan bir tanesiydi. Bunu da özellikle vurgulamak istedim. Ve bir başka şey arkadaşlar, Türkiye'de üniversite öğrencileri arasında yapılan öğrenci memnuniyet, Türkiye Üniversite Öğrencileri Memnuniyet Araştırması var. Bunu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü hangi üniversitelerde hangi koşullar varmış, akademik kadroyla ilgili, ortamla ilgili, yerleşkeyle ilgili, öğrencilerin, özellikle orada okuyan öğrencilerin ne kadar mutlu oldukları, ne kadar kendilerini iyi hissettikleri ya da tatmin olduklarıyla ilgili süreci de sizinle paylaşacağım. Bu araştırmayı da P D F formatında yine Face adresimden lütfen edinin arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen şuna dikkat edin. Bana gelen öğrencilerin içerisinde hep şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Geliyorlar, diyorlar ki hani benle ilgili bir şey değil bu. Ben eminim birçok rehber öğretmen arkadaşım da yaşıyor bu problemi. Geliyorlar, puanı gösteriyorlar. Bu yıl için değil ama geçmiş yıllarda çok daha fazla yaşadığım bir e, sorunsaldı belki. E, geliyorlar, puanı gösteriyorlar ve hocam ben nereye gideyim? Ya da hangi bölüme gideyim? Yani illaki böyle bir tercihi sevgili arkadaşlar sizin adınıza lütfen başkası yapmasın. Sevgili öğrencilerim, lütfen öncelikle bu tercihi sizin netleştirmeye çalışmanız gerekiyor. Evet, bilgi alacaksınız. Rehber öğretmenlerimizden, danışmanlarımızdan, herkesten bilgi alacaksınız ama sizin adınıza kimse karar merci olmasın arkadaşlar. Çünkü bazen şöyle bir şeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Gidiyor bir branş hocasına, diyor ki, sözü geçen bir branş hocası, hocam diyor ben nereye gideyim? Hoca da diyor ki sen şu bölüme git, tam o bölümlük bir insansın sen falan. Bölümü okuyor geliyor. Ya diyor ki yanlış tercih yapmışım. Keşke diyor dört sene ben bu tercih yerine gidip başka bir bölüm okusaymışım falan. Bunu çok fazla yaşadığımız öğrencimiz olabiliyor. O yüzden arkadaşlar son karar ne olur sizin olsun. Hiçbir şekilde sizin adınıza başkasının karar vermesine müsaade etmeyin. Bu en yakınınız bile olabilir. Aileniz de dahil buna. Yani illa sen bu bölüme gideceksin, böyle bir şey yok arkadaşlar. Hangi bölümü daha fazla istiyorsanız, o meslekte mutlu olacaksanız, o mesleği yapıyorken zevk almaya devam edecekseniz ya da o mesleği yapıyorken arkadaşlar kendinizi belki çalışıyormuş gibi hissetmeyeceğiniz meslekte olun. Çünkü bazen böyle bir angaryanın içerisine girdiğini düşünen çok fazla öğrenci ve mezun durumda ki zaten istatistikleri incelediğinizde görürsünüz arkadaşlar. Bölümü bitiren, yani üniversite mezunu olup da sınava giren binlerce öğrencinin olduğu da bir aşikar. O yüzden ne yapın arkadaşlar? Siz siz olun. Doğru tercihi doğru zamanda yapın arkadaşlar. Evet, belki biraz daha efor sarf edeceksiniz. Belki sabaha kadar uyumayacaksınız. Uyumayın, çok önemli değil. Yani bir gün iki gün ne olacak ki? Ama düşünün, kafanızda netleşmeye çalışın ve kendinizi nereye daha fazla yakıştırıyorsunuz. Orada kendinizle ilgili çok iyi bir hayal kurmuşsanız, orada kendinize bir gelecek adına bir pay biçmişseniz, Türkiye'mize, ülkemize ve arkadaşlar dünyaya çok büyük bir katkı sağlayacaksanız o bölümde olun. Yoksa sadece ben X bölümüne gittim orada geçinir gideriz ya falan muhabbeti yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ve olay sadece para kazanmaktan da ibaret değil. Bunu her zaman söylüyorum. Olay arkadaşlar kendini iyi hissetmek. Para kendiliğinden geliyor. Şundan emin olun. Yani ben bu bölüme sadece para için gidiyorum ya da maddi olanakları için gidiyorum diyorsanız arkadaşlar bu çok da doğru olmayabilir. Çünkü maddi olanaklar kendiliğinden gelecek. Yeter ki o bölümde kendinizi çok ciddi anlamda yetkinleştirin. Evet, her bölümde mezun sayısı çok olabilir. Her bölümün özellikle de öğrenci sayısı çok fazla olabilir ya, ama kendini yetkinleştirmişsen, yurt dışı olanaklarından faydalanmışsan, üniversiteye bir şeyler katabilmişsen, kendinle ilgili olabildiğince ileriye adımlar atmışsan zaten keşfedilirsin. Belki sen yepyeni bir iş olanağı yaratabilirsin kendi çapında, kendi boyutunla bile. Ee, yani illaki gidip bir iş aramak bile bir tarafa kalabilir. Bunu da ben sana söylemiş olayım arkadaşım. Yani olay sadece ve sadece maddi boyutlardan ibaret değil. Ama şunu söylemiyor değilim tabii ki. Yani mezunlarla konuşun tabii ki arkadaşlar. Bir bölümü seçerken de mutlaka mezunlarla konuşun. Ya da o bölümü okuyan öğrencilerin üçüncü dördüncü sınıfında olanlarıyla, dört yıllıklar için söylüyorum, lisans bölümleri için söylüyorum. Mutlaka konuşun arkadaşlar. Bilgi edinmeye çalışın. Sadece ve sadece kulaktan dolma bilgilerle ve sen bu bölümün adamısın, haydi o bölüme git demeyin ya da denilmeyin arkadaşlar. Bu sizi çok daha fazla sıkıntıya sokabilir. Yani e, ulaşabileceğiniz, bu kısa zaman diliminde ulaşabileceğiniz her yere ulaşın. Sadece üniversiteler sizi tatmin etmesin. Git, gidip görün, tabii ki gideceksiniz, göreceksiniz ama sadece üniversiteye gittim, gördüm, bu iş kapandı falan deme. Ben sana söyleyeyim. Üniversiteyle beraber e, bilgi alabileceğin her yerden, mezunlardan da, öğrencilerden de, arkadaşlarından da ya da yakın çevrenden de, yurt dışında o mesleği yapanlardan da forum siteleri var arkadaşlar, biliyorsunuz. E, birçok insanın bilgisini paylaştığı başka başka sosyal medya mecraları var. Buralardan da insanlara çok rahat ulaşabiliyorsunuz zaten. Yani artık eskisi gibi değil. Hani gittim ben işte bir bölümde okuyanı tanımıyorsam ulaşamam falan diye e, düşünmeyin. Google'a bile yazsanız arkadaşlar çok rahat bir şekilde bulursunuz. Mezunlar ya da okuyanların belki iletişim bilgilerine çok rahat ulaşabilirsiniz zaten. Bir taraftan da mesleğin gelecek süreciyle ilgili arkadaşlar Devlet İstatistik Enstitüsü verilerine bakın arkadaşlar. İlgili meslek grubuyla ilgili meslek odaları var mı? Bunları araştırın. Yurt dışında özellikle bunlarla ilgili yapılan çalışmalar var mı? Ya da arkadaşlar örgütler, organizasyonlar var mı? Bunları lütfen araştırın ki daha yetkin bir tercih yapabilme şansına sahip olursunuz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi, yine aklıma gelen sorulardan bir tanesi de şöyle arkadaşlar.
Hocam işte K P S S atama puanları yazıyor orada. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar tercih kılavuzunda şu anda her şey var. İnanılmaz ayrıntılı hazırlanmış, inanılmaz güzel hazırlanmış bir tercih kılavuzu. T U S puanından D U S puanına, yardoç sayısından prof sayısına ve K P S S atama puanına kadar her şey yazıyor. Bazı sorular şöyle geliyor arkadaşlar. Hocam ben X bölümüne baktım ama K P S S atama puanı inanılmaz düşük. Sizce bu bölüme gideyim mi? Arkadaşlar şunu da araştırmanızı rica ediyorum. Evet, atama puanları ile ilgili, K P S S puanı ile ilgili orada bir takım bildirimler var kılavuzun içinde. Ama bir şeye lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlar. O da şu olsun mutlaka ki. Evet, oradaki atama puanı düşük ama en son atama sayısı ne? Buna da bir bakın arkadaşlar. Tercih konusu arkadaşlar inanılmaz derecede çok önemli ve sınav gibi çalışılacak bir alan. Onu söyleyeyim size. Başarı sırası muhabbeti ya da puan türü değişen alanlarla ilgili özellikle hangi sıralardan tercih yapılacağı e, apayrı bir nokta. Bununla beraber hangi mesleği seçeceğiz o da ayrı bir nokta arkadaşlar. Hepsine çok dikkatli çalışın diyorum arkadaşlar. Klasik, evet, Pozitron P D R'den duyduğunuz klasik cümleler bunlar. Çok çalışın çocuklar, çok çalışın. Hocam tercihte de mi çok çalışacağız? Evet, çok çalışacağız arkadaşlar. Tercihlerde de durmak yok arkadaşlar. Çalışmaya devam diyorum size. Evet, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edin. Abone olmadıysanız hala, hala abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. Beni getirmeyin oraya. Ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Face adresimizden e, sizinle ilgili paylaşacağımız dosyalar olacak. Oradan edinebilirsiniz. Bay bay.